6000 fitten aşağısında diyor durursan diyor belli bir müddetten sonra ölürsün diyor.
Yapma ya.
Ya senin ananı sikeceğim bak şimdi ha bak. Senin ananı sikeceğim bak.
<laughs> Lan sinek misin sen amına koyayım?
<laughs>
<laughs> Hold, sol click, empty handed. Ya bak oğlum şunu al. Ya yine düştüm. Deniz mi atıyor ya? Ananın amına at.
Yemek yiyeceğiz şurada, iki yemek yedirmedin ha.
Aa, bu ne? Bu ne? Bandaj sende mi? Sendeymiş.
Beyler tırmanıyorum ben.
Bandajı kullanma.
Oo tam çok iyi yere tutundum. Ananı sikeyim kayıyorum. <laughs> Ya beyler.
Aslında bunu gerçekte yapmak lazım.
Beyler bir şey diyeceğim. Sola doğru kaysak mı hafiften?
Bence kaysak mı değil, kayalım amına koyayım.
Tabii.
Ananı sikeyim, kaymayalım.
Aşağıya
Sola doğru.
Aa.
düşersek kökten düşeceğiz.
Tamam bir dene sen.
Ananı <laughs> Aa bak.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Dur Şener gel.
Ha, eyvallah.
Şarkıyı verin. Neydi şarkının başlangıcı? Aa, aa.
Sing with me, sing with us. Adam gitti ama.
Öyle değildi o sanki ama.
Sanki değil ama.
<laughs>
Şurada da şey var. Bak, chestler falan var yukarıda.
Anamın amı gibi şey oldu. Çanta zaten ağırlık yapıyor. <laughs> Bakalım.
Tutabiliyor musun?
Sarkıtmamışsın ki de. Amına koydum.